بسم الله الرحمن الرحيم. وأخرج أبو نعيم في الحلية عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: إن الله نظر في قلوب العباد فاختار محمدا صلى الله عليه وسلم فبعثه برسالته وانتخبه بعلمه، ثم نظر في قلوب الناس بعده فاختار الله له أصحابا فجعلهم أنصار دينه ووزراء نبيه صلى الله عليه وسلم، فما رآه المؤمنون حسنا فهو حسن، وما رآه المؤمنون قبيحا فهو عند الله قبيح. وأخرج أبو نعيم أيضا عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: من كان مستنا فليستن بمن قد مات، أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا خير هذه الأمة، أبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم ونقل دينه، فتشبهوا بأخلاقهم وطرائقهم، فهم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا على الهدى المستقيم والله رب الكعبة. وأخرج أيضا عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أنتم أكثر صياما وأكثر صلاة وأكثر اجتهادا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم كانوا خيرا منكم. قالوا: لم يا أبا عبد الرحمن؟ قال: هم كانوا أزهد في الدنيا وأرغب في الآخرة. وأخرج أيضا عن أبي وائل قال: سمع عبد الله رجلا يقول: أين الزاهدون في الدنيا الراغبون في الآخرة؟ فقال عبد الله رضي الله عنه: أولئك أصحاب الجابية، اشترط 500 من المسلمين أن ألا يرجعوا حتى يقتلوا، فحلقوا رؤوسهم ولقوا العدو فقتلوا إلا مخبرا عنهم. وأخرج أيضا عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رجلا يقول: أين الزاهدون في الدنيا الراغبون في الآخرة؟ فأراه قبر النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فقال: عن هؤلاء تسأل؟
Ve ahraca İbn Ebi Dünya an Ebi Erakete yekul: Sallaytu ma'a Ali radıyallahu anhu salatel fecr. Felemmen فتل عن يمينه مكث كأن عليه كآبة حتى إذا كانت الشمس على حائط المسجد قيد رمح صلى ركعتين ثم قلب يده فقال: والله لقد رأيت أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فما أرى اليوم شيئا يشبههم لقد كانوا يصبحون صفرا شعثا غبرا بين أعينهم كأمثال ركب المعزاء قد باتوا لله سجدا وقياما يتلون كتاب الله يتراوحون بين جباههم وأقدامهم فإذا أصبحوا فذكروا الله مادوا كما يميد الشجر في يوم الريح وهملت أعينهم حتى تبل ثيابهم والله لكأن القوم باتوا غافلين. ثم نهض فما رؤي بعد ذلك مفترا يضحك حتى قتله ابن الملجم عدو الله الفاسق أو كما قال. Hazreti Sahabe-i Kiram'ın sıfatları hakkında birkaç rivayet şu şekilde geçmekte ki, Hazreti Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh buyurdu ki, şüphesiz ki Allahu Teala kullarının kalplerine baktı ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi seçti ve ona risalet verdi ve onu ilmine layık gördü, ilmi için seçti. Daha sonra insanların kalplerine baktı ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için Allahu Teala arkadaşlar seçti ve onları dininin ensarı ve peygamberinin yardımcıları yaptı. Dolayısıyla hangi şeyi müminler iyi görürlerse o Allah indinde iyidir. Ve müminlerin kötü gördükleri şeyler Allah indinde kötüdür. Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma buyuruyor ki, kim bir yol edinmek isterse ölenlerin yolunu yol edinsin.
Onlar ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleridirler. Onlar bu ümmetin en hayırlı olanlarıydılar. Kendisinden önce ahirete intikal edenler hakkında bahsediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinin ilkleri. Ve onlar kalpleri en temiz, en iyi olanlardı. Ve onlar insanların ilim bakımından en derin olanlarıydılar. En derin ilme sahip olanlarıydılar. Ve onların yaşantıları insanların içerisinde en sade olanlarıydı. Ve onlar öyle bir kavimdiler ki Allahu Teala onları peygamberinin sohbeti için seçti. Dinini nakletmek için, dinini ulaştırmak için onları seçti. Siz onların ahlakıyla ahlaklanın, onların yolunu yol edinin. Onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıdır. Ki onlar dosdoğru hidayet yolu üzerinedir. Kabe'nin Rabbi olan Allah'a yemin ederim ki. Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh buyurdu ki, siz sahabelerden daha fazla oruç tutuyorsunuz. Onlardan daha fazla namaz kılıyorsunuz. Onlardan din için daha çok çalışıyorsunuz. Yani onlardan daha fazla mücahede ediyorsunuz. Ama onlar sizden daha hayırlıydılar. Ona sordular, ey Ebu Abdurrahman, bu niçin? Buyurdu ki, onlar dünyayı sizden daha fazla terk etmişlerdi. Onlar daha zahittiler ve onlar ahirete daha fazla rağbet gösteriyorlardı. Hazreti Ebu Vail rahmetullahi aleyh buyurdu ki, Hazreti Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bir adamı şöyle söylerken işitti. Dünyada zahid olanlar, ahirete rağbet edenler neredeler? Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh buyurdu ki, sen Ashab-ül Cabiye'den bahsediyorsun. Onlar öyle kavimdiler ki Müslümanların içerisinden 500 kişiydiler ve onlar azim etmişlerdi ölünceye kadar Allah yolundan dönmemeye. Başlarını tıraş ettiler ve düşmanla karşı karşıya geldiler ve onların hepsi şehit edildi. Ancak onların hakkında haber getiren müstesna.
Hazreti İbn Ömer radıyallahu anhuma buyurdu ki o bir adamı şöyle söylerken işitti. Dünyada zahid olanlar, ahirete rağbet edenler neredeler? Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ebu Bakır ve Ömer radıyallahu anhuma'nın kabirlerini gösterdi ve ona sordu. Sen bunlar hakkında mı soruyorsun? Eğer dünyada zahid, ahirete rağbet eden görmek istiyorsan onlar bunlardı. Hazreti Ebu Erake rahmetullahi aleyh buyuruyor ki ben Hazreti Ali radıyallahu anh'la beraber sabah namazını kıldım. Hazreti Ali radıyallahu anh ne zaman namazını bitirdi, sağ tarafından doğru döndü. Sanki yüzünde bir sıkıntı varmış gibiydi. Hatta ki o şekilde bekledi. Güneş mescidin duvarına bir mızrak boyu yükselene kadar. Daha sonra orada iki rekat namaz kıldı ve ellerini çevirdi, şöyle buyurdu. Allah'a yemin olsun ki ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerini gördüm. Bugün onlara benzer hiçbir şey göremiyorum. Onlar ki yüzleri sapsarı, saçları darmadağın sabah ederlerdi. Onların bedenleri toz toprak olurlar, alınları secde izleri olurdu. Onların alınlarındaki secde izleri keçilerin dizlerindeki nasırlar gibiydi. Ve onlar geceyi secde ve kıyam halinde geçirirlerdi. Allah'ın kitabını okurlar, onların dinlenmeleri secdede ve kıyamda olurdu. Yani o kadar çok secde ederlerdi ki kıyamdayken dinlenirlerdi, o kadar uzun kıyam yaparlardı ki secdedeyken dinlenirlerdi. Ve onlar sabah olduğu zaman Allah'ı zikrederlerdi. Rüzgarlı havada ağaçların sallandığı gibi sallanarak. Ve onların gözyaşları akar dururdu, hatta o gözyaşları ki onların elbiselerini ıslatırdı. Allah'a yemin olsun ki bugün insanlar çok gaflet içerisinde geceliyorlar. Geceyi geçiriyorlar. Ve daha sonra kalktı ve Hazreti Ali radıyallahu anh o günden sonra iştahlı bir şekilde güldüğü hiçbir zaman görülmedi. Hatta ki Allah'ın düşmanı Fasık İbn-i Mülcem onu şehit edene kadar.
Evet benim muhterem büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim. İşte bunlar sahabe-i kiramın sıfatlarından bazılarıydı ki onlar dünya hayatını muhteremler imtihan hayatı olduğunu tam olarak anlamışlardı, biliyorlardı ve ona göre amel ettiler muhteremler. Ve o ameller sebebiyle Allah Celle Celaluhu onlara kurtuluş verdi. Bütün ahvallerini, bütün hallerini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hallerine benzettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzemek için her şeylerini feda ettiler muhteremler. Mal, can, vakit, her türlü din için çalıştılar. Ta ki dinin tamamı nasıl olsun bizim hayatımıza gelsin ve bütün insanların hayatına gelsin diye. Allahu Teala onların o samimiyetinden dolayı onlara çok güzel sıfatlar nasip etti. Ve o sıfatlar sebebiyle muhteremler dünyada da ahirette de kurtuluş verdi. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bizim, bizden öncekilerin ve kıyamete kadar gelecek bütün insanların dünya ahiret kurtuluşunu muhteremler dine koydu. Kim dini tam mükemmel olarak yaşarsa Allahu Teala ona tam mükemmel bir kurtuluş verecek. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmaîn bu sıfatlarla, bu yaşantıyla muhteremler kurtuldular. Allahu Teala'nın zabıtası herkes için geçerli. Bizim için de, kıyamete kadar gelecek insanlar için de. Onun için bizim numunemiz sahabe-i kiramdır. Bizler sahabe-i kiramın yolunu yol edinmemiz lazım. Onlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme nasıl ittiba ettiyse öyle ittiba etmeyi öğrenmek lazım muhteremler. Onun için Allahu Teala'ya dua edelim, isteyelim Allahu Teala'dan. Allahu Teala öyle sıfatlar bize de nasip etsin ve o sıfatları elde etmek için muhteremler çalışalım, fedakarlık yapan olalım muhteremler. Bunun için niyet edelim her birimiz. Nasıl olsun o sıfatlar bize de gelsin, bütün insanlara da, bütün insanların hayatına gelsin. Allahu Teala her birimize tevfik nasip etsin bunun için. Allahu Teala her birimize amel etmeyi nasip etsin. Geceyi ihya edelim muhteremler. Sahabe-i kiramın böyle yarım saatine, bir saatine ne kadar yapabiliyorsak bizim de gecemiz biraz benzeyen olsun. Onlar nasıl ki Kur'an okuyorlardı, zikir yapıyorlardı, dua ediyorlardı, gözyaşı döküyorlardı. Ahiret korkusu vardı. Allahu Teala'yı hatırlayıp ağlıyorlardı, ahireti hatırlayıp ağlıyorlardı. Gecemizin bir kısmını sahabe-i kiramın gecelerine benzetmeye çalışalım. Gündüzleri de onların yaptığı gibi inşallah davet ameliyle inşallah meşgul olmaya gayret edelim. Allahu Teala hepimizden kabul etsin. Subhanallah ve bihamdi, subhanekallahumma ve bihamdike neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. El Fatiha.